Hadi dışarı hadi. Hadi dışarı. Merhaba dostlar. Ee, dün başıma talihsiz bir olay geldi. Öncelikle göstereyim, bir sakatlık durumu oldu. Parmağımı kırdım. Çekişte koyunların e, yem yediği müsürü tamir ederken çekici vurunca parmağın şu uç kısmında kemiği ikiye bölmüş. Yani bir süre parmağım böyle kalacak. Bayağı bir ağrı oldu. Bir, neredeyse yarı baygınlık geçirdim. Sabah saatlerinde oldu. Öyle bir süre böyle gezeceğiz. Fazla bir e, iş yapamayacağım düzelene kadar. İnşallah kısa bir süreçte iyileşeceğini umuyorum. E, bugün Ali kardeşim, birazdan çekeceğim onu da. E, Ali kardeşimle Zalo'yu gezdireceğiz. Yukarı gideceğiz. Hayvanlar için e, ekmek dökmüştüm yemişler mi diye. Ona bakacağız. Biraz da Zalo'yu gezdirmiş olacağız. Bu şekilde bir çekim yapacağız. Kısa bir çekim. Devam edelim bu şekilde. Evet.
Yani hepsine baktım.
Ali Ali'ye verdim. Elim sakat olduğu için. Ali nasıl? <laughs> Çekiyor mu?
Ben diğer köpeklerine göre kıyaslıyorum da bu bayağı güçlü ya.
Aynen. Ee, bayağıdır da içeride stresler de ilk halini hatırlarsın videolardan.
Gel oğlum. Gel oğlum. Aynen aynen.
Nasıldı şimdi, ne oldu?
Bayağı toparlamış hayvan kendini.
Aynen, sıkı tut da boğuşturmadan götürüp getirelim aşağı.
İnşallah tutabiliriz.
<laughs>
Tutarız gerçi ya.
Dün beni sürükledi ya.
Gel oğlum. Gel oğlum.
Evvelsi gün pardon. Şimdi bak köpekler oradan gelecek.
Bayağıdır da gezdirmiyorum herhalde. Biraz şey yapıyor bu.
Aynen, bir evvelsi gün çıkardım işte şey. Koyunlar gitmiyor ya, stresteler. Hepsi birbirine bulaşıyorlar.
Hmm. Aynen. Gel oğlum. Gel.
Sıkı tut Ali.
Evet, sıkıntı yok. Bak ama sakin köpek. Çok şey yapmıyor ha. Bulaşkan.
Kanka bu mu?
Aynen.
Bırakırsan görürsün ne olacağını.
Yok ama yani asi bir hayvan.
Bir de arabaya saldırıyor. Dikkat kanka, seni çeker arabaya vurur.
Pek sallamıyor köpekleri.
Kanka sıkı tut, arabaya vurur bak seni.
Yok, sıkıntı yok.
Araba delisi ya. Zalo, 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 Zalo sakin.
Geçelim hızlıca.
Çabuk çabuk çabuk.
Gel oğlum.
Bunu nasıl zapt edeceğiz bahara bilmiyorum Ali.
Valla zor gibi ama. Alışırız. Gel oğlum gel.
Alışır inşallah.
Gel. Gel oğlum gel.
Ya karışmaz enikler ya. La. Hayır hayır hayır. Hayır enik enik. Hayır. Lan enik lan salak. Hayır. Enik onlar, enik oğlum enik. Şu enikler hadi salağa bak.
Büyük köpek gel.
Bunlar da bıraksa geliyorlar ama ha.
He.
Olacak köpeği çevirmesi.
Kanka bu sene ayı baya çoktu, bir de alıştı artık biliyor musun? Bir de köyde doğru düzgün köpek de yok ya, köye giriyor.
Evet. Evet.
Kanka ekmekleri fazla yememişler.
Ben şimdi bunları ne için bıraktım?
Hayvanlara bıraktım kanka şey. Kurt, kuş, tilki. Yerler diye bıraktım. Yemiş ama bak fazla değil. At, bak getirmiş buraları.
Evet.
altmış tane bıraktım.
Biraz dağıtmışlar.
Ama bak yeni domuz da gelmiş kanka buraya.
Hmm, bir şeyler gelmiş.
Yeni gelmiş. Arkadaşlar doğadaki dilsiz dostlarımız için bıraktığımız ekmekler. Çok yememişler. Oğlum o kadar mı açsın Allah'ını seversen ya. Yeni yemek yiyin. Biraz yemişler ama çok da değil. Zamanla yerler. Kurt kuş kendine yer. Kanka taşımışlar bak, tarlanın her tarafında var.
He, aynen.
altmış taneydi bıraktım ya.
Baksana un ufak etmişler yine biraz yemişler.
Ee. Bismillah. Kanka bak yeri oraya yapacağım.
Şuraya.
Hı.
Güzel ya.
Güzel olur aynen.
İyi olur.
Ama projeyi değiştirebiliriz.
Nasıl?
iki metre. iki metreye kadar duvar, iki metreden sonra ahşap bungalov tarzı. Kes, kesin değil.
Ya daha güzel olur kanka. Maliyet artar belki ama.
Kanka ekmek yerken yanaşma, çek. Salaklaştı.
Bırakayım mı?
Şey bırakma da hırlıyor sanki. Zalo? Salaklaşma. Çek hızlıca çek. Zalo. Ne oluyor oğlum?
Dur oğlum bir şey yapmıyorum.
İyi aptala bak. Sus gel. Gel hadi. Gel. Salak hayvan. Gel hadi. Aptal.
Sana da mı ya?
Kanka <laughs> ekmekte bu son zaman şey olmaya başladı. Bize alıştıkça daha da kendine güvenmeye başlıyor. Al kanka.
Hmm.
Korkma daha bir şey yapmaz.
Bir şey yapma.
Yok bir şey yapmaz o.
Yere bırakınca şey yapıyor.
Hı, aynen ekmeği taşır yanında o. Acından ölmüş sanki ya. Aslında yukarı Sezai abinin evine kadar gidebilir miydik de gidelim mi?
Oraya kadar var var şey var.
He şey yemek yedi şimdi bir kova verdim ona ya.
Doyumsuz ya.
Dur orada bir yerde kanka onu yesin götürelim ya aptalı.
Bırakayım mı?
Yok bırakma. Gider oraya <laughs> bize saldırır yine. Zalo onu vereceğim mi?
Ekmeği bırakmaya niyeti yok.
Otur yesin bırak otur otur böyle. Oturma da yani. Zalo dur. Şey yap kanka bak şu ipini uzat. Sana çok kısa olmasın. Anladın mı? Bak o şey var ya.
Dur bir dakika.
Şu çengelden çıkar, çengelden çıkar. Bak ucunu komple bırakma kanka. Dur. Bir saniye. Dur kanka.
Hı.
Al. İki ucu birden al. Evet. Tamam. Uzat iyice. Tam iki ucunu birleştir kanka. Ne oldu?
Tam da şöyle mi diyor?
Aynen aynen aynen. Uzun olsun senden uzak olsun.
Ya. Yesin de gidelim sana.
Salağa bak ya, pis ekmek biraz daha ya. Küflemiş yedi ha.
Hmm.
Dağda kar da kalmadı Ali.
Bu sene durum kötü ya.
Aynen. İnşallah şey olacak.
Geçen sene bu zamanlar ne kadar kar vardı değil mi?
Aynen öyle. İnşallah ay sonu çok şiddetli yağışlar gözüküyor ama. İnşallah ya. Şey burayı da. Kanka cevizler nasıl olmuş? Bodurlar ama çok büyümüşler bizimkiler de sanki ya.
Şuradakiler nasıl ya? Şu diktiklerimiz var ya. Bunları da hatırlıyor musun?
Hatırlıyor musun?
Aynen.
Onlar birine herhalde yonca biçmeyle biçmiş olabilir. <laughs> Aynen kenardaydı.
Tamam mı?
Ezmiş de olabilir, emin değilim. Bak buraya da buğday ektim Ali.
Buraya.
Hmm. Bir dönüm buğdam var.
Böyle mi?
Ya koyunları koymuşlar şey. Alt tarafı hiç bitmemiş Ali. Alt tarafı hiç yeşermemiş valla. Su, su. Pişt, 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 pişt. Pişt, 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 pişt. Gel. Gel. Salak seni. Bu huyunu bırakman lazım. Hadi, hadi. Aptal hayvan ya. Kanka çok salak bir hayvan biraz ya. Seviyorum ama mesela şey.
Alışır ya zamanla.
Ya alışma değil kanka işte bak adamlar yetiştirmemişler köpeği, tamam mı? Benim köpeklerim gözümün içine bakıyor ki hani komut vereceğim.
Köpeğin yavruyken
Şimdi bunu çağırıyorum zalo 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 tut.
olması başka, yetişkinken olması başka ya.
Aynen. Zalo tut zalo tut. Yani bizimkiler gibi umursamıyor.
Arasında fark var ya.
Ama mesela köpekler uyanınca koşuyor. Ama mesela uyanıklık konusunda kontu hiçbiri tutmuyor. Hiçbiri. Uyumaz.
Var mı?
Uyumaz. Bak geri dönecek şimdi kanka. Arabanın sesini. Gelir bize çarpar aptal. Bak bak.
Ee,
<laughs> Kanka yavaş yavaş kapıya yanaş, geliyorlar. <laughs> O sanıyor kapıdan gidecekler. Sen içeri gir kanka. Gel gel geç, bir şey olmaz geç.
geç geç bir şey olmaz.
Kanka seni vurur bak birden kapıya yapıştırır ha.
Ha?
Seni kapıya yapıştırır birden.
Enikler kanka al içeri ver.
Bak paranı alacağım.
Ka eni, enik alır la yazık. Aleykümselam. Sıkı tut, sıkı tut Ali bırakma. Ali bırakma. Önüne geç, la bana geç. Kont. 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 Hayır. Şşt.
Sakın götürüp o koyunların yanına koymayasın o zaman.
Yok yok.
Gidiyor bu koyunlar da koyunlar kuzular atlar ha.
Gel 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 gel. Kont gel gelsin kont. Kont gel gelsin kont. Konto konto. Gel. Gel. Pist, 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 pist. Çalış. Hayır çalış. Yalamak yok. Çalış kuzuyla yeni tanışıyor. Şşt, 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 hayır. Hayır. Kime diyorum? Kont. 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 Hadi kont odu gelsin. Hadi sen gel. Gel. Gel hadi gel. Gel. Tıkı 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 tıkı. Kont gel gelsin hadi. Kont gel gelsin hadi gel. Tıkı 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 tıkı. Tıkı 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 tıkı. Hadi çalış gel. Tıkı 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 tıkı. Tıkı. Gel hadi gel. Gel. Gel hadi gel. Nereye gidiyorsun nereye? Gel hadi gidelim gel. Gel hadi gidelim gel. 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 Hadi içeri hadi içeri hadi. Hadi dışarı hadi. Hadi dışarı hadi. Hadi dışarı. Kayıp mı ettin? Nereye nereye? Gel gel hadi gel. Gel gel benimle gel gel. Gel çık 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 çık. Çık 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 çık. Biraz yaramazlık yapıyormuş. Yeni doğan kuzunun annesini emiyormuş yaramaz. Gel. Gel hadi gel. Gel.
Gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Ateş, sen ne oldun? Arkadaşlar Ateş'in de zaten psikolojileri bozuk, bir de ee, doğumdan dolayı bayağı stresli. Köpeklere saldırıyor. Dün kontu boğdu, mahvetti. Konta karşılık vermiyor tabii dişi diye. Değil mi oğlum? Çalo. Çalo'yu arkadaşlar yaşlı olduğu için dişleri artık yok. Ekmek, yumuşak ekmek gelmişti, arkadaş getirmiş. Yani doğruyorum, küçük küçük yesin yiyor ama kıskançlık yapıyor, öbürlerininkini de alıyor. Büyük ekmekleri yiyemiyor artık. Çocuk gibi onu artık doğrayıp veriyoruz. Yetiş. Zalo. Hadi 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 yürü. Yürü eve gidiyoruz, yürü. Bu kaçıyor. Koyunları yeme bırakınca. İyi oldu, niye? Gel hadi eve gidiyoruz. Gel. Eve gidiyoruz. Koyunlar burada oğlum, gitmiyorlar gitmiyorlar gel. Gitmiyorlar, gel. Gel hadi gel. Gel hadi. Hadi gel. Arkadaşlar haplardan sonra kilosunda da bir değişim fark edebiliyorum artık. Çalış, çalış. Çalış, çalış, çalış. Nerede, nerede? Nerede, nerede? Yaramaz çocuk seni. Sen çok yaramaz bir çocuksun, biliyor musun? Sen çok yaramaz bir çocuksun, biliyorsun değil mi? Gel hadi gel. Gel içeri gel. Çalış tamam gel. Hayır gel içeri hadi gel. Varmış burada. Hadi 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 içeri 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 içeri. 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 Ya sen ne yaramaz bir hayvansın. Ha?
Hadi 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 içeri içeri. Şimdi bir vaşak ölüsü varmış. Gel çekmeye gidiyoruz. Taner abim geldi. Ee, Zalo'yla kontu aldık. İki zıttı aldık ama dışarıda bir şey yapmıyorlar. İnşallah bir şey yapmazlar. Şimdi salacağız onu da, biraz daha gidelim. Taner abi nasıl, güçlü mü?
Bütün tekrar çeker
Ya dün biraz istenmeyen bir kavga oldu. Kavgadan dolayı biraz şey yapmış olabilir. Gel Kont. Zalo. Zalo Kont. Şşş. Zalo. Gel. Koku bırakmaya çalışıyor ya. Bunlar benim köpeklerim Taner abi. Ben kendi köpeklerimi götürüyorum. Babam kendi köpeklerini davara götürüyor.
Oğlum çok çekiyor beni ya.
Gel. Şşt. Zalo. Şimdi abi e, konta bir de dişi bulduk.
Şey alabay mı? Geçen gün.
Alabay Safkan. O da secereli. Gel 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 abi gel. Bak serbest bırakınca bir şey yapmıyorlar ya. İçeride öyle strese giriyorlar demek ki. Bir de kendi alanlarına girdikleri için.
Aynen.
Şu kanalizasyona çıkacağız abi.
Yukarıya.
He.
Deri sıkıntı.
Bir domuz çıksa şunu test edelim ya.
Şey mi?
Zalo'yu. Kurtta test ettim. Kurtta sıkıntı yok da. Kurda iyi gidiyor. Şş, korkma korkma. Hepsi atakta tetikte bekliyorlar ha.
Evet, kamerada bunlar küçük görünüyor. Gerçekten küçük görünüyor köpekte değil mi?
Aynen aynen abi zaten e, ben de dün çekime gittiğim her yerde söylüyorum. Kaza oldu herhalde.
Bilmiyorum.
Ses geldi ama. Çekime gittiğim her yerde söylüyorum. Köpekleri görüyorum, şok oluyor abi ya.
Mesela şimdi kafasına şey görünüyor. Yani normal bir şey ama büyük yani.
Yo çok harika bir köpek.
Evet.
O ne, domuz ayağı mı koyun ayağı mı?
Koyun.
Koyun mu?
Domuza da benziyor ama.
Domuz.
Değil mi?
Ha, demek ki şey, depoya suya düşüyorlar ya. Çıkartıyorlar leşleri abi. Geldik. Vaşağı çekmeye ama vaşağın üstü yok. Tilki öldürür burada ama vaşağınki yok. Gel. Büyük ihtimal cezalı diye onu kaldırmışlar. Ama yine bu engel değildi çünkü. Arkadaşlar kont kar görünce yatıyor. Kont kış köpeği çünkü. Dışarı olunca alışıyorsunuz değil mi? Üçkağıtçılar.
Ayağı yaralı ya bak, ayağı da topallıyor abi ya. Ayağına geçen arkadaş kapıda tutuyordu komşunun. O sekiz tanesi geldi.
Evet.
Bu tam dalıyordu, komşunun oğlu çekince şey oldu.
Sol ayağımı sol ayağım.
Sol aynen bizim bunun ayağını tuttular. Yani köpek çok abi köyde, çok sıkıntı ya. İyi değil aslında. Karsız geçen bir kış bahar havası. Ocak ayında.
Burada bana dalacak bıraktım.
Arkadaşlar kötü bir boğuş oldu yine. Ayırmakla meşgul olduğumuz için ben video çekmiyorum boğuşlara. Gel gel. Kontla ikisinde bir olacağını hiç düşünmedim ha.
Evet, bu kurtuyu zıpladı.
De. Kont, şey kontu boğdular bunlar birkaç sefer. Destek veriyor arkadaşlar. Yine kan.
Ama bunlar alta düşmedi ki.
Düşmezler ki abi, onlar ikisi de büyük köpek ya. Zalo. Gel gel Zalo.
Gel.
Boğuşa karşıyız arkadaşlar, onun için çekmiyorum, ayırmakla meşgullük.
Evet.
Dün de zaten bir kavga oldu çünkü. Yer almalarını istemiyorum köpeklerin. Hem karşı tarafın hem bizimkilerin. Ama konta şaşırdım yani, destek vereceğini hiç düşünmedim abi.
Bu havada zıpladı gördün mü?
Ne bu şey, bu pis onlar, <laughs> onlar da onlar bunu hep boğdular. Aha bak bir tane daha önde abi, sıkıldım.
Yok bu sefer bırakmayacağım ama köpek geldi. Ben bunu ben bunu bile ama şöyle bu şimdi buna dedim ki ikisi ben bunu tutsam boğacaklar.
Sen bıraktın, <laughs> bıraktın kaçtın. Ya yok onu boğamazlar abi. Tutsan da boğamazlar. Üf, hele ya. Aksiyon aksiyon. Bu hangisi? O aslanmış o.
Hı.
Yok o pis değil. Bu da bu da dalar ona.
Yok bu sefer bırakmıyorum.
Sıkı tut abi. Tek elim sakat vallahi.
Sen diyorsun tut ben tutamıyorum şimdi senin zamana kadar. Gel.
Kont gel.
Bırakmıyorum o zaman.
Yok bırakma abi, yazık onu öldürür vallahi.
Onu mu öldürdü?
He onu öldürür, acımaz onu.
O adam koyunculuk yapıyor mu köpeği?
Yok abi.
Abi sıkı tut. <laughs> Kont kont kont. Salaklaşma. Kont. İşte karıştırıyor abi ya. Kime dalacağını bilmiyor. Bizim köpekler hep dalıyor salak.
Ama bu çok güçlü.
O köpek. Oo, ağzı çok fena kan almış abi.
Harbi mi? Çengel battı o zaman.
Çengel batmış. Kahretsin. Rahat dursaydı. Bir şey olmaz. Çalo. Yok korkma abi korkma. Çalo gel. Çalo. Yat orada. Yat. Hadi. Gel kont gel. Gel oğlum gel. Bir de köpek kokusu var ya. Gel kont gel. Kont gel. Küçük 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 gel. Kızım ağırlaşmış.
Akıllı ama çok güzel köpek.
O dün kontu boğdu mahvetti ama ya.
Kim?
Bu. Karşılık vermiyor dişi diye. Boğdu mahvetti.